Bu mübarek günde, Ramazan ayının son gününe denk geldiğimiz bugün de değerli seksen bir ilden gelen bütün üyelerimizle birlikte bugün inşallah Eyüpsultan bölgesinde Alibeyköy'de iftar yemeğimizi veriyoruz ve bize bu konuda yardımcı olan Sayın Eyüp Belediye Başkanı Deniz Köken'e bu konuda çok teşekkür ederiz. Ve bu çalışmayı genel anlamda son bir ay, iki yıllık pandemiden sonra bir aylık süreçte bunu canlandırdığı için tekrar kendisine çok teşekkür ederiz. İnşallah önümüzde de Ramazan bayramımız var. Ramazan bayramında da inşallah bir araya geleceğiz ve bütün İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Şimdiden gelen bütün misafirlerimize sonsuz teşekkür ederiz. İnşallah büyüyerek ve daha bölgesel olarak, iller olarak genişleyerek inşallah bu yolumuza devam edeceğiz.